Evet, Ömer Köroğlu, Antalya Yörük Türkmen Gençlik Derneği Başkanıyım. Herkes hoş geldi. Ben de birini davet etmek istiyorum. Benim en büyük destekçim tabii ki eşim. Dün de Kadınlar Günü'ydü. Şey yapamadık. Bana katlandığı için teşekkür ediyorum bu organizasyonlarda. Onu da davet etmek istiyorum ben alkışlarınızla.
Neyse. Yörük il hanımefendisi Sibel abla yok mu ya?
Evet, sözü uzatmadan Antalya Yörük Türkmen Gençliğimiz Yörük Gençliği olarak Türkiye'de ilk ve tektir.
Yörük milletin efendisidir.
Derneğimiz her iki ayda bir bu tarz organizasyon yapar. Daha bir ay olmadı. İkinci Yörük Türkmen buluşmasını yaptık. Bugün burada sizlerleyiz. Çok şükür bugünleri gördük bu mübarek Ramazan ayında. Uğur Önür hocamla, Hüseyin Kayır başkanımla, ondan sonra ana sponsorumuz Coşkun Karataş bizi bir araya kadim yörük kültürümüz getirdi.
Sen sahneye arkaya çık. Benle beraber çık.
Bugün burada çok güzel bir program olacağından eminim. Bu programlarımız devam edecek. Her zaman söylediğimiz gibi bizim en önemli misafirlerimiz sizlersiniz, halkımız. Sizlerin desteği olmasa, siz bugün buralarda olmasaydınız bu organizasyon olmazdı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Şöyle bir isimlerini sayayım hızlıca arkadaşlarım. Can, Kenan, Seyhan abi, Esra kardeşim, Veysel abi, Tuğçe kardeşim, Halil, Mücahit, Mustafa, Gamze, Recep Bal, Yörüğün Hası, İstişare Kurulu Başkanımız Salih Güneş, Mustafa.
İsim soy isim neydi kral?
Tekin Koç.
Tekin Koç, tamam. Tekin Koç.
Eşimi çağırmıştım ama nerede?
Heyecanlıyım biraz.
Davet etmiştim.
Sahnede ben de söyleyeceğim çünkü ismini.
Başkan diyor dün, dün açılış yapıyor. Ulan hanım gelsin, hanım gelsin. Mikrofon açık kalmış ya, hanım gelsin diye. Kadın lokal açıyor.
Vallahi.
En büyük destekçime de teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.